Siz hünkârım, siz Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, yedi iklimin sultanı, üç kıtanın padişahı, Sultan Ahmed Hansınız artık. Siz gün, biz gece, siz su, biz çorak toprağız. Siz bir aslan, bizlerle kuzuyuz. Demem o ki hünkârım, şimdi güneş gibi doğmanın vaktidir. Bir ırmak gibi çağlamanın ve de bir aslan gibi kükremenin.
Gel.
İşittiklerinden sonra iyi olmak, kuvvetli durmak zor biliyorum. Lakin seni böyle görünce benim de içim parçalanıyor.
Sen ne zamandır biliyordun Kösem?
Yeni öğrendim. Handan Sultanımızın söylemesini istedim.
Lakin validem Derviş Paşa'yı korumayı seçti. Dün gece de yaptığı buydu zaten. Şimdi anlıyorum her şeyi. Zülfikar bu yüzden zehirlendi. Mehmet Giray bu yüzden vuruldu. Hepsi sırrı saklamak için. Rabbim beni dostlarımdan sakınsın.
Amin. Hadiselerden mütevellit söyleyemedim. Belki bir teselli olur. Hamileyim. Bir evladımız daha olacak. Hayal ettiğimiz gibi büyük bir aile olacağız. Sevinmedim mi?
Sevinmez olur mu ya? Bahar yağmurları gibi ferahlattın içimi. Ruhuma inen karanlığı aydınlattın.
İnşallah bir şehzademiz daha olacak.
Ya da senin gibi gül yüzlü bir sultanım olsun. Ağalar. Haremde lokmalar dökülsün, altınlar dağıtılsın. Herkes işitsin, bilsin ki Kösem Sultan hamile.
Emredersiniz hünkârım.
Gel.
Hünkârım.
Ava çıkıyorum İskender. Sen de benimle geliyorsun.
Şeref duyarım.
Gel.
Hünkârım, istediğiniz kılıcı getirdim.
Hala. Gidelim.
Hünkârım. Merakımı mazur görün. Beni buraya niçin çağırdınız?
Bir gün olsun saraydan uzaklaşmak istedim derviş. Malum sarayda sular durulmuyor. Her gün yeni bir hadise. Biraz dolaşırız, avlanırız, sohbet ederiz dedim. Hiçbir şeyden haberin yok değil mi?
Bağışlayın, ne oldu ki hünkârım?
Kösem Sultan bu sabah hamile olduğunu söyledi bana. Bir evladım daha olacak.
Çok sevindim hünkârım. Allah tamamına erdirsin.
İskender, çadırı şuraya kurun.
Emredersiniz hünkârım.
Bu kılıcı hatırladın mı derviş?
Bu kılıç
Yıllar evvel sen hediye etmiştin bana.
Olmuyor derviş, yapamıyorum. Abim gibi kılıç sallayamıyorum işte.
Bir de bununla deneyin şehzadem. Duruş. Bileğinizi gevşek tutun. İşte böyle.
Nicedir talim yapmadık seninle. Ne dersin? Eski günlerdeki gibi.
Benim için büyük şeref. Lakin boynuz kulağı çoktan geçmiş hünkârım.
Bu kadar kafi.
Keyfin yerinde İskender.
Cihan Padişah'ın yanındayım. Daha ne isterim? Hem arazide uyumaya alışınca en rahat döşekler bile insana batıyor hünkârım. Yıldızlı bir gökyüzü gibi yorgan yok. Hünkârım, müsaadenizle ben biraz daha odun toplattırayım.
Zülfikar için üzüldünüz öyle değil mi? Sonra Mehmet Giray'ın başına gelenler.
Etrafımda olup bitenlere inanamıyorum derviş. Ne vakit dinecek bu fırtına bilmiyorum.
Kış olmazsa baharın kıymeti olur mu? Elbet bir gün mevsimi değişecektir kaderinizin. Bahar gelecektir.
Sence ben adil bir hükümdar mıyım derviş?
Şüphesiz ki öylesiniz hünkârım.
Her daim ecdadımı rehber edindim kendime. Lakin bazı hususlarda atalarıma, bilhassa da babama benzememek için savaştım. Savaşmaya da devam ediyorum. Onun gibi olmayacağıma dair yemin ettim. Asla onun gibi olmayacağım dedim. Kendi evlatlarıma, kardeşlerime asla kıymayacağım. Hünkâr babamın abimi öldürttüğü gece sıranın bana da geleceğini biliyordum. Senin kapımda günlerce, gecelerce nöbet tuttuğunu da.
Yüce Rabbim bizi böyle bir acıdan azat etti çok şükür.
Babam kapıma cellatlarını gönderseydi ne yapardın derviş?
Mani olmaya çalışırdım.
Babam bir padişahtı derviş. Ol dediği olurdu, nasıl mani olacaktın ki?
Olamazdım belki, doğru. Lakin uğrunuzda can verirdim hünkârım. Bu benim için şereflerin en büyüğü olurdu.
Neden derviş? Neden? Bir şehzade için hünkârın emirlerine karşı mı gelecektin? Sadakatin nerede senin?
Ben size yalnızca sadakatle değil, sevgiyle bağlıyım. Sevgi sadakatten güçlüdür.
Peki ya bir gün şehzadelerimden birini benden daha çok seversen? Ya onun sevgisi bana olan sadakatini gölgelerse?
İstikbalde ne olacağını kimse bilemez. Ve fakat Rabbimden dilediğim tek şey size sadık bir kul olarak ölmektir.
Terzaneye git hacı. Ismarladığım kaftanı divanım için hazır etsinler.
Emredersiniz.
Hünkârımız ısmarladığı kaftanı istiyor. Divanda giyecekmiş.
Elbette hacı, bitmek üzere.
Aman yarabbi. Kırmızı kaftan bu. Sultanım sakın. Derviş Paşa'nın akıbeti belli. Mani olmayın.
Çekil yolumdan.
Vezir-i Azam Hazretleri.
Paşam.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Derviş Paşa,
Hünkârım.
ahalinin hakkındaki şikayetleri arşa çıktı. Rüşvet almışsın. Haksız yere topladığın vergilerle fukarayı biçare koymuşsun. Yahudi ahaliden aldığın kuyumların karşılığını vermediğin gibi şahsi borçlarını ödememişsin.
Bunlar hepsi iftira. İzah edebilirim.
Her şeyi biliyorum Derviş. Her şeyi. İhanetini biliyorum. Ağalar!
Hünkârım, çekil! Çekilin! Çekilin! Ben size ihanet etmedim hünkârım. Zinhar etmem! Hünkârım, son arzum baki. Ne olur kabul buyurun. Ölümüm celladın elinden değil, siz yüce hünkârımızın elinden olsun.
Sen sadece babamı değil, bir padişah öldürdün derviş.